Tebrik ederim.
Asıl ben seni tebrik ederim. Cesaretin, zamanlama. Hayran kaldım. Ben yıllardır senin hakkında o kadar çok varsayımda bulundum ki. Bu kadar çıkarcı olabileceğin aklımın ucundan bile geçmedi Begüm. Ne zaman ben senin hakkında yanılmadım ki, değil mi?
Faruk, ben... Benim amacım senin karını...
Yapma, yapma. Bugün karımın en özel günü. Bunu mahvetmene asla izin vermeyeceğim Begüm. En azından onun için güzel geçsin.
Bütün bunları hesapladığımı mı düşünüyorsun?
Ben senin hakkında bir şeyler düşünmeyi yıllar önce bıraktım. Hayır, şimdi niçin?
Faruk, şu anda burada bulunmak benim için de çok zor. Bir müsaade edersen anlatacağım.
Kendimi tutmak için o kadar çok zorlanıyorum ki şu an. Hiç sırası değil, tamam mı? Tek kelime etme.
Yarın bütün gün hastanedeyim. Bu kadar önemli olmasa gelmezdim. Lütfen hastaneye gel konuşalım, tamam mı?
Sevgilim. Aşkım herkes çok beğendi. Bayıldı millet buraya. Gelsenize bu tarafa geçelim, bir tanıştırayım sizi.
Ee, benim acilen gitmem gerekiyor. Çok acil bir vaka varmış.
Öyle mi?
Evet, görüşmek üzere.
E, geçireyim ben sizi. Geliyorum sevgilim.